Şu an ekranda görmüş olduğunuz görüntüler an itibariyle bugün 26 Ekim 2020 tarihinde Eskişehir'de çekildi. Eskişehir'de hava üssü var biliyorsunuz. Aşağı yukarı bir 10 tane falan savaş uçağı, büyük ihtimalle F-16. Tabii ben uzaktan tanıyamıyoruz bu savaş uçaklarını. F-16 olduğu tahmin ediyorum. İlham Aliyev'in bir açıklaması var bugün sabah itibariyle. Bu açıklamanın üzerine bunun gelmesi çok ilginç. İlham Aliyev'in açıklamasını da en sona ekleyeceğim. Onu da dinlerseniz sevinirim. Diyor ki bana soruyorlar, Türk uçaklarının sizin orada ne işi var, sizin ülkenizde ne işi var? Ben cevap vermekten yoruldum diyor. Türk uçakları tatbikat için geliyor ve yerdedirler diyor. Bize diyor destek olmak için buradadırlar diyor. Ama diyor dışarıdan bir müdahale gelirse o zaman diyor işte diyor Türk uçaklarını diyor havada göreceksiniz diyor. Azerbaycan bizim kardeşimiz. Karabağ'da haklı bir mücadelesi var ve Karabağ'daki haklı mücadelesinin her zaman arkasındayız halk olarak da. Biz burada çok akıllıca davranıp Ermenistan topraklarında herhangi bir üssü, zaten sivil yerleşim bölgesini biz vurmayız. Biz Türklere yakışmaz böyle bir şey, yapmayız da zaten ama Ermenistan topraklarında bir üssü vurmamak lazım. Agit Minsk grubuna dahiliz biz biliyorsunuz. Agit Minsk grubunda şöyle söyleyeyim, bizim bir sorumluluğumuz var. Rusya'nın da bir sorumluluğu var. Ermenistan topraklarına yapılabilecek her türlü saldırıda Rusya olaya dahil olacak ve bir 3. Dünya Savaşı normal olarak istemiyoruz. Bizim sorunumuz Karabağ olmalı. Karabağ'ı Azerbaycan topraklarına yeniden katmamız olmalı bizim sorunumuz ki budur. İnşallah Karabağ'da yakın zamanda Azerbaycan topraklarına dahil olacaktır. Ve biz de bu konuda kardeşlerimize gerekli desteği veriyor olarak onurlu bir şekilde ortalıkta gezen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, aynı zamanda Türk milletine mensup birer fert olmanın mağrurluğunu yaşarız. Yani bu bizim için çok önemli. Biz 1000 senedir bu topraklardayız. Gelecek 1000 senede yine bu topraklarda olacağız. Karabağ Azerbaycan'ın olacak. İnşallah bizim de desteğimizle olacak. Bu açıklamadan da anlıyoruz ki İlham Aliyev ile Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan arasında da bu konuda bir anlaşma var. Bir fikir birliği var. Bu fikir birliğinin devam etmesini de istiyoruz. Fakat olayın da şu an için, en azından şu an için Karabağ'ın dışına taşması doğru olmaz. Devlet aklı büyüktür. Devlet aklı bunu bu şekilde uygulayacaktır diye düşünüyorum. Sizlerin de farklı düşünceleri olursa lütfen yorumlara yazınız. Kanala da abone olursanız sevinirim.
Bu bir ay ərzində demək olar ki, hər gün mən müsahibə verirəm. Mənə sual verilir ki, Türkiyənin F-16'ları nə gəzir sizdə? Mən cavab verməkdən yorulmuşam. Gedin açın da, peykiniz var da, görmürsünüz nə qayırır. Gedin baxın da F-16 nə edir? Havadadır, yerdədir. Hər kəs bilir ki, yerdədir. Ödə təlimlər üçün gəlir və müharibə başlayanda qalıbdır. Türkiyə qardaşlarımız onları saxlayıblar bizə mənəvi dəstək vermək üçün. Bir də ki, əgər bizə qarşı kənardan aqressiya olarsa, o F-16'ları görəcəklər onlar. Yaxşı, cəmi 5-6 orada təyyarə aeroportda qalıbdır. Niyə bu bir ay